Oriental poison. Oriental poison.
Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün kusura bakmayın ama bugün Akinatör oynuyoruz. Bu önce kapatalım. Evet, yaşımız diyelim işte 12. Evet, ilk karakterimiz ne olabilir? İlk karakterimiz Minecraft'tan Steve. Türkiye'den değil. Gerçek hayatta da yok. Bilmem değil. Evet. Buldum. Hayır. Desem. Hayır. Hayır. Evet. Buldum. Evet diyelim. Evet. Tekrar oyna. Şimdi ne oldu? Ne oldu lan oldu? Şimdi bir cansız varlık. Televizyon. Hayır. Hayır. Televizyon yani. Evet. Televizyon. Aa, nasıl desem ya? Yani televizyon biz konuştuk ama hayır. Hayır. Gerçek hayatta var. Bilmiyorum. Hayır. Hayır, insan da değil. Hayır, iki gözü de yok. Televizyon yok. Hayır. Hayır, bağlantısı da yok. Televizyon yok. Tamam. Yok. Evet. T. T mi lan? Ne o Allah'ım? Hayır. Hayır. Evet. Evet. Evet anladım. İşler güçlerde başrol oyuncusu ya. Tövbe estağfurullah. Hayır. Kesinlikle. Evet. Hayır. Evet. Dünya canı. Öf. Evet. Teknoloji. Bir eşyayı. Hayır. Şimdi ne, televizyon mu uygun değil? Ne saçmalıyorsun ya? Bu ne? Bir dakika şöyle. Başka bir şey. Ne olsa ne olsa. Abi aklıma hiçbir şey gelmiyor ki. Ne olsa lan harbi. Bir videodan önce düşünseydim. Sinek. Sineğin ne olduğunu diyecektim. Sinek lan. Hayır. Bilmiyorum. Hayır, ben de kontrol etmiyorum. Evet. Dünyanın en kötüsü o. Hayır, Minecraft'ta değil. Hayır, Freddy'den değil. Evet, sinek, sinek. Hayır. Senin topladım borcumu lan sinek. Hayır, karakter karakter değil. Evet, gerçek. Hayır, sporcu değil. Bilmiyorum. Bir de insan da değil. Evet. Evet.
Bilmiyorum. Hayır, film saçlı değil. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. S, I, N, K. Evet. 5 harfli. Ananı var ya. Tövbe estağfurullah. İnternetin akıllı değil, gerizekalı adamı ya. Son bir iki soruda. Yine kapat. Hayır. Kimi bulsak ki? Hadi beni bulmaya çalışalım. Bulamaz ki. Oraya. Kimi bulsak? Abi ne bileyim, bilmiyorum ya. HTNet. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Ha, Ataberk Doğan'ı bulalım. Güzel, güzel, güzel. Tamam. Evet, Türk. Hayır, bayan değil. Hayır. Hayır ya, o ünlü, evet, ünlü biri. Ataberk. Evet. Hayır, oynamadı. Futbolcu da değil. Hayır. Evet, Ataberk Doğan. Evet, aynısı. O R mi T mi? Galiba T yani. A, K yok lan. Aynen aynen, 5 harfli değil. Hayır. A, K, B. Evet. Evet, gerçekten de buldu helal. Bakalım. En son olarak bir tahmin etmeye çalışalım. Evet, bir Türk. H, N, Bana. Evet. Evet. Hayır. Bunda M, G, M. A, yok, hayır. İşte başka adı Ananı avradını seni, tövbe estağfurullah. Hayır, olmadı. Onun gözleri yok. Hayır. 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 Onun üç hayırla seni uğurluyoruz ya. Tövbe estağfurullah. Evet. Hayır. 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 H, N, G, M, A, H, N, G, G, A, N, R, S. Evet, ama hayır. Gözlüklü değil. Hayır. H, N, H, N, G, G, A, N, R. Hayır hocam. B, 5. Ne lan? Hayır, santim değil.
Hayır bu değil. Hayır bu değil. Yok. Evet. Hayır bu değil. Hayır bu eşya değil. Anan açtım, tövbe estağfurullah, küfür etmeyecek ya. Hayır. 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 Tövbe estağfurullah. Hayır, karşı yakalı değil. Hayır. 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 Evet. Bu ne lan? Beyler böyle kaldı. Hı. Tamam, hayır. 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 Evet, Türkiye'de zaten. Hayır. Evet, birazcık. Tövbe estağfurullah. Çekiç yalamak ne lan? Hayır, gözlük de kullanmıyor. Hayır, sen de değilsin. Tövbe estağfurullah ne lan? Hayır ya aman. Gerizekalı adam hiçbir şey bulamıyor beyler. Bir de bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ne yapacağız? Videoların gelmesi için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dakika bir duyuru yapayım. Neden Akinatör'ü çektim? Lanet olası Minecraft. Yani Minecraft değil tabii ki de. Lag o kadar fazlaydı ki. Videoya başlıyorum. Lag yok. Sesler 2 dakika sonra açılıyor. Ben 200 FPS oluyorum videoda ama 2 dakika sonra chest açılırım yani. Bana bunu söyleyin abi. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha çok böyle videolar gelmesi, Minecraft video gelmesi için tövbe estağfurullah. Aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay beyler bayanlar. Merdivenden kay. Saçmalama. Bye.